Sürekli dışarıdayız biz.
Evet aşkım, sürekli dışarıdayız ama ben biraz içerideyim.
Nasıl?
Birlikte çıkıyoruz ama bana giriyor.
Ya Gökhan lütfen ama bak ne kadar güzel bir yer buldum. Bak her yer güzel güzel. Ama ben bu yan tarafı pek anlamadım Gökhan ya. Ya böyle izbe, saçma sapan bir yer. Ne burası?
Aşkım yazıyor işte halk plajı.
Ha, tam da yani böyle bir yere kim denize girmeye gelir ki Allah aşkına lütfen.
Hey, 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 hey! Yandım dedikçe buz gibi ayran edalı cilveli lahmacun. Lahmacun! Lahmacun! Abi lahmacun! Lahmacun! Hemen ol bakayım abine. Helal be oğluma.
Gökhan ne yapıyorsun?
Aşkım güneş kremi sürmüştük ya onu yediriyordum.